Evet, merhaba arkadaşlar. Hareketli günler devam ediyor. Şimdi bugün kabine toplantısı olacak saat 4'te. Kabine toplantısından önce son dedikoduları, son kulis bilgilerini biraz sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar önce kısaca bir bahsedelim. Cuma günü gece saat 3'te ani bir kararla Merkez Bankası Başkanı görevden alındı ve yerine Naci Ağbal getirildi. Naci Ağbal, Berat Albayrak'tan önce Maliye Bakanı'ydı. Daha sonra Maliye Bakanlığı ve Ekonomi Bakanlığı, Hazine Müsteşarlığı hepsi birleştirilerek başına Berat Albayrak getirilmişti. İlk etapta Cumhurbaşkanı damadı olmasından dolayı piyasada olumsuz tepkiler olmuştu. Daha sonra dolar pik yaptıktan sonra sert tedbirlerle tekrar düştü ve belli bir süre dip çalışması yaptıktan sonra pandemiyle birlikte tekrar yükselişe geçmişti dolar. Ancak sonrasında Berat Albayrak'ın yaptığı açıklamalar özellikle son dönemde dolarla alakalı hani birkaç tane televizyon programında maaşını dolarla mı alıyorsun ya da işte dolar bizim için önemli değil gibi açıklamalardan sonra iyice açıkçası şimşekleri üstüne çekti birçok yerden, hatta AK Parti içinden de AK Parti'nin güçlü eski kurmaylarından da ciddi tepkiler topladığını biliyoruz. Bunun üzerine en son hatta Cuma günü galiba Bülent Arınç'ın ekonomik sıkıntı var, artık elle tutulur bir noktaya geldi. Ekonomik sıkıntı yok demek, bunu reddetmek bir çözüm değil gibi açıklamalar vardı. Yani buradan da aslında içeride çatlaklar olduğunu görüyorduk. Şimdi arkadaşlar Berat Albayrak Ekonomi Bakanlığı'nın başına getirildikten sonra o dönemki Murat Çetinkaya'nın görevden alınmasından sonra Merkez Bankası'nda kendi istediği ekibi seçip ve başına da Murat Uysal'ı getirerek kendi ekibini kurmuştu. İlk etapta başarılı gibi gözüken 2019'da çok agresif bir faiz indirimi süreci yaşadıktan sonra ilk etapta başarılı bir görüntü çiziyordu Merkez Bankası. Ama daha sonrasında doların agresif bir şekilde özellikle Ekim ayındaki PPK toplantısında faiz arttırımı yapmayarak es geçerek doların 7.50'den 8.50'ye kadar tırmanmasına sebebiyet verdi. Yani en azından dışarıdan görünen görüntü bu. Bunun üzerine Cuma akşamı, Cuma gecesi Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınıp Naci Ağbal'ın göreve getirilmesiyle birlikte Berat Albayrak tarafından muazzam bir hayal kırıklığı oluştu. Görünen o yani. Oluştu derken sanki yanındaymış gibi değil ama en azından Instagram'da istifa yazısını okuduğumuz zaman öyle gözüküyor. Burada arkadaşlar Piyasanın zaten ilk geldiğinde tepkili olan bir bakanın istifa etmesini piyasa bugün muazzam bir şekilde olumlu karşıladı. Ve hükümet tarafından herhangi bir açıklama henüz yapılmadı. Burada da zaten bu ilk tepkiyi bir görmek istediklerini düşünüyoruz. Hani acaba piyasa nasıl tepki verecek, nasıl olacak diye. Ve arkadaşlar pazar günü Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanlığı'na getirilmez hemen bütün bankaların genel müdürleriyle birlikte bir toplantı yaptı. O toplantıda ne kararlar alındı? Pazartesiyle alakalı acaba doların düşmesiyle alakalı net bir karar mı alındı? Bir tavır sergilenmesi mi gerektiği söylendi bilmiyoruz tabii. Ancak ilk etapta gece Asya piyasalarının açılmasıyla birlikte dolar eksi %1 seviyelerindeydi. Piyasalar açıldıktan sonra da 8.50 Cuma günü 8.50-8.55 bölgesinde kapatan dolar şu anda 8.05 bandında hareket ediyor. Ciddi anlamda bir geri çekilme yaşandı. Şimdi kulislerde konuşulan bilgi yine şu. Şimdi Berat Albayrak'ın yerine birisinin gelmesi lazım. Tabii daha Berat Albayrak'ın istifası kabul edildi mi edilmedi mi o bile meçhul, ancak konuşulan bilgiler şu. Güçlü bir siyasi figür getirilmesi yönünde. Yani Berat Albayrak yerine işte Binali Yıldırım olabilir deniliyor. Ya da işte kamu bankalarının birisinin genel müdürü falan olabilir deniliyor. Yani siyasi olarak güçlü bir figür getirilmesi planlanıyor. İlk görüşte görüntü o ya da dedikodular bu yönde devam ediyor. Aslında keşke madem bir yanlıştan dönülüyor, ikinci bir yanlış yapılmasa da hem uluslararası piyasada hem küresel piyasada hem de iç dinamiklere baktığımız zaman biraz daha bağımsız olabilecek güçlü bir figür. Yani ekonomi tarafından, ekonomi çevrelerince herkes tarafından takdir görülmüş bir figür gelse çok çok daha iyi olur aslında. Sonuçta Binali Yıldırım gelecek olsa daha önce Başbakanlık, işte Ulaştırma Bakanlığı vesaire yapmış bir kişi. Ama yine kim gelirse gelsin sözü geçirilen rahatlıkla hani verilen talimata uyan bir kişi gelecek gibi gözüküyor. Bu da açıkçası süreci nedenle daha olumluya çevirir, onu bilemeyiz. Çünkü kim gelirse gelsin yukarıdan gelen talimatları harfiyen yapmaya çalışıyor. Hani bir artısı şu olabilir sadece, en azından kamu önünde konuşurken biraz daha derli toplu konuşup kamunun tepkisini çekmeyecek şekilde insanları bilgilendirirse daha iyi olur.
Daha iyi imaj sergiler gibi bir durum var. Bugün saat 4'te kabine toplantısı olacak. Belki kabinede sadece Ekonomi Bakanlığı değil, diğer bakanlıklarda da bazı değişiklikler olabilir. Rusya'da da 3 tane bakanlıkta değişiklikler oldu. Özellikle hani Trump'ı destekleyen blok, ülkeler açısından Trump'ı destekleyen bloklar tarafında böyle bir kabine değişikliği gibi bir hamleler bütün ülkelerde oluyor olabilir <clears throat> ya da olacak olabilir. Şimdilik piyasa bunu çok olumlu karşıladı. Hatta şu anda endekse baktığımız zaman yani Türk Hava Yolları, TAV Havalimanları, Pegasus hissesi tavan yaptı. Küresel piyasada genel olarak altında da bir düşüş var. Doların düşmesinden dolayı gram altında müthiş bir düşüş var. Yani %7, %8'lere varan bir gram altında düşüş var. Ons altında da %1, %1,5 civarlarında düşüş var. Açıkçası bugün piyasalarda çok kişi terste kalmış olabilir. Ya da doğru pozisyonda kalanlar ciddi anlamda para kazanmış olabilir. Gerçekten dengeler çok hızlı değişti. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi arkadaşlar Merkez Bankası'nın bir taraftan da Ekim ayında yanlış bir karar verdi. Kasım ayında doğru karar verecek beklentisiyle faiz arttırımı yapar düşüncesiyle dolar bu kadar da geriye çekiliyor olabilir. Yani bu da fiyatların içerisinde olabilir. Eğer PPK yani 19 Kasım'da gerçekleşecek Merkez Bankası'nın PPK toplantısında piyasanın beklediği yönde bir karar çıkmazsa bu dolar emin olun aynı bugün düştüğü gibi sert bir şekilde tekrar yukarıda çıkabilir. Çünkü şunu herkes biliyor. Cumhurbaşkanı'nın talimatı neyse o yapılıyor. Yani Cumhurbaşkanı talimatı dışında herhangi bir bakan ya da Merkez Bankası'nın başındaki herhangi bir kişi onun talimatı dışında pek bir şey yapamaz. Sadece daha iyi duruş, daha dik duruş, piyasayı daha tatmin edici bir şekilde açıklama. Yani kötü bile olsa kötüyü bile iyi bir şekilde izah edebilecek birisi olabilir mi? İmajı daha düzgün birisi olabilir mi? Bunun üzerine çalışılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü kim gelirse gelsin süreci Cumhurbaşkanı yönetiyor. Yani piyasa neyi bekler ya da ne olsa daha iyi olur dersek biraz daha ekonominin bağımsız bırakılıp gerçekten oraya getirilen kişinin yeni bir politika, daha reformist, yapılmayan, bu zamana kadar ya da kötü yapılan şeylerin iyiye dönüştürülmesine yönelik hamleler yapabilecek, piyasada ekonomi açısından itibar olan, yani siyasi açıdan değil de ekonomik çevreler tarafından takdir görecek ve itibarlı bir kişinin getirilmesi uygundur aslında. Eğer öyle bir şey yapılırsa, yani şu anda öyle bir bilgi yok açıkçası, keşke yapılsa ama öyle bir şey yapılırsa doların düşüşü devam eder. Merkez Bankası'yla da koordineli çalışırlarsa belki bir defaya mahsus yüksek bir faiz arttırımı doların baskısını iyice azaltıp ardından enflasyon üzerinden de baskıyı düşürüp daha sonra belki birkaç ay sonra tekrardan faiz indirimleriyle birlikte o yüklü faiz arttırımı tekrar geri alınır. Ancak Hükümetin kafasındaki plan nedir? Ne yapmaya çalışıyor? Onu bugün öğreneceğiz arkadaşlar. Kabine sonrasında bu belli olur. Çok agresif hareketler var. Bu agresif hareketler piyasanın beklentisi dışında ya da beklemediği şekilde atamalar gerçekleşirse, kadrolar gerçekleşirse tam tersi şekilde fiyatlara tekrar endekste düşüş, dolarda da yükseliş olarak da reaksiyon görebilir. Onun için tedbirli olmakta fayda var. Ciddi kar edenler varsa kar realizasyonlarını tekrar birazcık kar realizasyonu yapma fırsatı olabilir. Hani bizim ülkemizde her an her şey çok hızlı bir şekilde değiştiğinden dolayı temkini elden bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Bilanço dönemi aslında keşke bugün ya da bu ay bilançoları konuşsaydık. İşte Ereğli şirketi çok güzel bilanço getirdi. Doğan Holding çok güzel bilanço getirdi. Keşke bunları konuşabilseydik ama maalesef ekonomi dışında tamamen siyasete kaymış yine bir gündemimiz var. İnşallah ülkenin gerçek problemleriyle artık hemhal olduğumuz dönemlere geliriz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.